Merhaba, hoş geldiniz. Bugün altı Eylül. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var, birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. bin dört yüz doksan iki yılı dünya tarihini değiştiren bir dönüm noktasıdır. Kristof Kolomb batıya doğru giderek Asya'ya ulaşabileceği inancıyla İspanya'dan yola çıkmış ancak yolculuğu sonunda bambaşka bir kıtayı Avrupa'ya tanıtmıştır. altı Eylül bin dört yüz doksan iki günü Kolomb ve mürettebatı Kanarya Adalarına bağlı La Gomera limanından son hazırlıklarını tamamladıktan son sonra Atlantik Okyanusu'na açıldılar. La Gomera o dönem gemiciler için hayati öneme sahipti. Tatlı su, yiyecek ve özellikle uzun yolculuklar için gerekli tuzlu et ve şarap burada temin edilirdi. Ayrıca Kanarya Adaları, rüzgar ve akıntıların uygun yönleri sayesinde Atlantik geçişinde ideal bir çıkış noktasıydı. Kolomb'un filosunda üç gemi bulunuyordu: Santa Maria, Pinta ve Niña. Mürettebat bilinmezlikten korkuyor, uzun yolculuğun ne getireceğini kestiremiyordu. Avrupa'nın o dönemki denizcilik anlayışında Atlantik'in sonu bilinmiyor. Hatta denizciler arasında okyanusun sonunda düşülecek uçurumlar olduğuna dair hurafeler dolaşıyordu. Ancak Kolomb kararlılıkla rotasına devam etti. altı Eylül'de başlayan bu son ve kesin yolculuk on iki Ekim'de Bahamalara varışla sonuçlanacak ve Avrupa'nın yeni dünya ile ilk temasını başlatacaktı. Bu tarih sadece bir deniz yolculuğu değil, küresel tarihin yönünü değiştiren büyük bir keşif hareketinin başlangıcı olarak kabul edilir. bin beş yüz yirmi ikinin altı Eylül günü, insanlık tarihinin en önemli denizcilik başarılarından biri kaydedildi. Ferdinand Magellan'ın bin beş yüz on dokuzda başlayan dünya çevresini dolaşma seferi büyük zorluklarla karşılaştı. Magellan bin beş yüz yirmi birde Filipinler'deki Mactan Savaşı'nda hayatını kaybetmişti. Buna rağmen seferi devam ettiren mürettebat, Juan Sebastian Elcano komutasında Victoria adlı tek gemiyle yolculuğunu sürdürdü. Başlangıçta beş gemi ve iki yüz yetmiş kişilik mürettebatla yola çıkılmış, fakat üç yıllık zorlu yolculuğun sonunda yalnızca Victoria İspanya'ya dönebilmişti. Bu dönüş, insanlık tarihinde ilk kez bir geminin dünya çevresini dolaşmayı başardığını kanıtladı. altı Eylül'de Sevilla limanına ulaşan Victoria, yanında baharatlarla dolu yük taşımaktaydı.
Bu Avrupa için sadece coğrafi bir başarı değil, aynı zamanda ekonomik ve ticari bir devrim anlamına geliyordu. Çünkü Hindistan ve Uzak Doğu'ya deniz yoluyla doğrudan ulaşılabileceği kanıtlanmış, küresel ticaretin temelleri atılmıştı. Elcano ve hayatta kalan az sayıdaki mürettebat kahraman ilan edildi. Bu tarih, küresel keşifler çağının zirvesini ve aynı zamanda insan azminin, sabrının ve denizciliğin gücünü göstermektedir. on yedinci yüzyılın başlarında İspanyol İmparatorluğu, Amerika kıtasındaki kolonilerden büyük miktarda altın, gümüş ve değerli taşları Avrupa'ya taşımaktaydı. altı Eylül bin altı yüz yirmi ikide bu hazineleri taşıyan Nuestra Señora de Atocha isimli gemi, Küba'dan yola çıkmış ve İspanya'ya dönüyordu. Ancak Florida açıklarında Key West yakınlarında güçlü bir kasırgaya yakalandı. Fırtına, Atocha'yı diğer birkaç gemiyle birlikte batırdı. Gemide yüzlerce yolcu ve mürettebatla birlikte tonlarca gümüş, altın külçesi ve değerli taş bulunuyordu. Bu hazinenin büyük bölümü yüzyıllar boyunca denizin dibinde kaldı. İspanyol yönetimi batığı bulmak için yıllarca arama yaptıysa da başarılı olamadı. Atocha'nın kaybı İspanyol ekonomisi için büyük bir darbe oldu. Çünkü bu dönemde İspanya, savaşların ve borçların yükünü kolonilerden gelen hazinelerle finanse ediyordu. Yüzyıllar sonra, bin dokuz yüz seksen beş yılında Amerikalı hazine avcısı Mel Fisher, Atocha'nın batığını keşfetti ve devasa bir serveti gün yüzüne çıkardı. Ancak altı Eylül bin altı yüz yirmi ikide yaşanan felaket, denizcilik tarihinde fırtınaların ve doğanın gücünün insan planlarını nasıl alt üst edebileceğinin çarpıcı bir örneği olarak kalmıştır. altı Eylül bin sekiz yüz üç, modern kimya biliminin temellerinin atıldığı önemli bir gündür. İngiliz bilim insanı John Dalton, o dönemde geliştirmekte olduğu atom teorisini daha anlaşılır hale getirmek için elementleri sembollerle temsil etme fikrini ortaya koydu. Dalton'un sembolleri günümüzde kullanılan kimyasal sembollerin ilk adımıydı. Örneğin daire içine noktalar, çizgiler ve farklı işaretlerle hidrojen, oksijen, karbon gibi elementleri ayırt ediyordu. Bu sistem, elementlerin kimyasal reaksiyonlarda belirli oranlarda birleştiğini ve her elementin bölünemeyen küçük parçacıklardan yani atomlardan oluştuğunu anlatmak için geliştirilmişti. Dalton'un atom teorisi bilim tarihinde devrim niteliği taşıyordu. O döneme kadar kimya daha çok deneysel gözlemlerle ilerliyordu. Fakat Dalton sayesinde teoriye dayalı bilimsel bir çerçeve oluştu.
Onun bu çalışması Mendeleyev'in periyodik tablosuna, modern atom modellerine ve kimyanın matematiksel bir dil kazanmasına giden yolu açtı. altı Eylül bin sekiz yüz üç, sembollerin bilim dili olarak kullanılmaya başlandığı ve evrenin en küçük yapı taşlarının anlaşılması yolunda atılmış dev adımlardan biri olarak kabul edilir. altı Eylül bin dokuz yüz on beş günü savaş tarihinde yeni bir çağın başlangıcı oldu. Birinci Dünya Savaşı'nın en kanlı cephelerinden biri olan Batı cephesinde siper savaşları çıkmaza girmişti. İngiliz mühendisler, düşman hatlarını yarabilecek, makineli tüfek ateşine dayanabilecek ve çamurlu arazide ilerleyebilecek yeni bir savaş aracı üzerinde çalışıyorlardı. Bu araç daha sonra tank olarak adlandırılacaktı. İlk prototip Little Willie adıyla anıldı ve altı Eylül'de Britanya'da test edildi. Bu test sürüşü, tankın henüz tam anlamıyla mükemmel olmadığını gösterse de, zırhlı araçların savaşın kaderini değiştirebileceğini ortaya koydu. Tank fikri kısa sürede geliştirilerek daha güçlü ve etkili modeller üretildi. bin dokuz yüz on altıdaki Somme Muharebesi'nde tanklar ilk kez sahneye çıktı ve askeri stratejide devrim yarattı. altı Eylül bin dokuz yüz on beş, teknolojinin savaş alanına girişinin simgesi oldu. Tanklar, sonraki yüzyılda kara savaşlarının en belirleyici araçlarından biri haline geldi ve askeri tarihin dönüm noktalarından birini oluşturdu. altı Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz tarihi, İkinci Dünya Savaşı'nın ilk haftasında yaşanan trajik bir olayla hafızalara kazındı. Savaşın daha yeni başladığı günlerde İngiltere'de tüm askeri birimler en yüksek alarm durumundaydı. Almanya'nın hava saldırısı tehdidi büyüktü, halk panik içindeydi ve Kraliyet Hava Kuvvetleri sürekli teyakkuz halindeydi. Ancak bu gergin atmosfer talihsiz bir yanlış anlamaya yol açtı. O gün İngiltere'nin güneydoğu semalarında R A F'a ait uçaklar birbirini Alman Luftwaffe sanarak ateş açtı. Bu olay tarihe Barking Creek Muharebesi adıyla geçti fakat aslında ortada gerçek bir muharebe değil, dramatik bir dost ateşi vardı. İngiltere'nin hava savunma sistemi henüz tam olarak oturmamıştı. Radar uyarıları yeni yeni kullanılmaya başlanmış, pilotların iletişim protokolleri ise karmaşık ve yetersizdi. altı Eylül sabahı radar ekranlarında görülen uçaklar düşman zannedildi ve acil kalkış emri verildi. Ancak havalanan İngiliz uçakları yine kendileri gibi İngiliz olan diğer birliği düşman sanarak saldırıya geçti. Çatışma kısa sürdü fakat iki uçak düşürüldü ve genç pilotlar hayatlarını kaybetti. Bu kayıplar, İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere'nin verdiği ilk hava muharebesi kayıpları olarak kayda geçti.
İspanya'da her yıl altı Eylül'de kutlanan Elcano Günü, denizcilik tarihinin en gurur verici anılarından birine dayanır. bin beş yüz yirmi iki yılında Ferdinand Magellan'ın başlattığı dünya çevresini dolaşma seferi, onun ölümünden sonra Juan Sebastian Elcano tarafından tamamlanmıştır. altı Eylül bin beş yüz yirmi iki'de Victoria adlı gemi Sevilla limanına döndüğünde, insanlık tarihinde ilk kez bir deniz seferi dünyanın çevresini dolaşmayı başarmış oldu. Bu olay sadece İspanyol halkı için değil, tüm dünya tarihi açısından dönüm noktasıydı. Elcano Günü, özellikle Getaria, Elcano'nun doğum yeri ve Sevilla'da büyük törenlerle anılır. Denizcilerin anısına seremoniler yapılır, gençlere keşif ruhu aşılanır. Bugün İspanya'nın altın çağını ve küresel keşifler çağındaki rolünü hatırlatır. Elcano'nun başarıya ulaşması, cesaret, azim ve insan iradesinin sembolü olarak görülür. Kutlamalarda hem tarihsel reenaktmanlar yapılır, hem de denizcilik kültürü ön plana çıkar. İspanya için Elcano sadece bir denizci değildir. O, ulusal kimliğin bir parçasıdır. Dünyanın bilinmeyen denizlerinde yol alarak yeni kıtaların ve yeni ticaret yollarının keşfini mümkün kılmıştır. Elcano Günü, İspanyollara atalarının denizlerde bıraktığı izleri hatırlatır ve genç kuşaklara sınırları aşma, yeni ufuklara yelken açma cesaretini öğretir. Bu nedenle altı Eylül, İspanyol ulusal hafızasında keşif ruhunun canlı tutulduğu bir tarih olarak yaşatılmaktadır. Aç Hayalet Festivali, Tayvan kültürünün en renkli ve en mistik bayramlarından biridir. Çin takviminin yedinci ayının on beşinci gününe denk gelen bu festival, ölülerin ruhlarının yeryüzüne döndüğüne inanılan bir zamandır. Tayvan'da festival genellikle Eylül ayına rastlar ve altı Eylül'de kutlamaların doruk noktası yaşanır. Halk inancına göre bu dönemde ölülerin ruhları aç ve yalnızdır. Onların huzura kavuşabilmesi için yaşayanların yiyecekler, içecekler, tütsüler ve kağıttan yapılmış sembolik paralar sunması gerekir. Festival boyunca sokaklar renkli sunaklarla dolar. Tütsüler yakılır, sofralar hazırlanır, deniz kenarına fenerler bırakılır. Bu fenerler ruhların yollarını bulmalarına yardım eder. Tayvan'da bugün aynı zamanda bir toplumsal dayanışma günüdür. Aileler bir araya gelir, komşular ortak sofralar kurar. Geleneksel danslar, ejderha ve aslan gösterileri düzenlenir. Aç Hayalet Festivali sadece dini bir ritüel değil, aynı zamanda kültürel bir şölendir. İnsanların hem atalarına olan saygısını hem de toplumsal birlik duygusunu pekiştirir. Festivalin kökeni Budizm ve Taoizmin birleşiminde yatmaktadır. Budist gelenekte ruhlara yemek sunmak, Taoist inanışta ise onları yatıştırmak önemlidir. Bu gelenek yüzyıllardır sürdürülmektedir ve Tayvan halkı için geçmişle bugün arasında bir köprü kurar.
altı Eylül Aç Hayalet Festivali, Tayvan kimliğinin ayrılmaz bir parçası olmuş, aynı zamanda Doğu Asya'nın en etkileyici kültürel miraslarından biri haline gelmiştir. altı Eylül, özellikle A B D'de kutlanan eğlenceli ve lezzetli özel günlerden biridir. Ulusal Kahveli Dondurma Günü. Kahve ve dondurma, dünya mutfaklarında ayrı ayrı büyük öneme sahiptir. Ancak ikisinin birleşimi, modern tatlı kültürünün en sevilen buluşmalarından biri olmuştur. Kahveli dondurmanın kökenleri on dokuzuncu yüzyıla dayanır. Kahvenin küresel yayılımı ve İtalya'da gelişen gelato kültürü bu tatlının ortaya çıkmasına yol açtı. yirminci yüzyılda A B D'de kahveli dondurma hem kafelerde hem de dondurma dükkanlarında hızla popülerleşti. Özellikle kahve tutkunları için bu tatlı serinletici bir keyif ve enerji kaynağı haline geldi. Ulusal Kahveli Dondurma Günü'nde restoranlar ve kafeler özel menüler hazırlar. Farklı kahve çekirdeklerinden yapılan çeşitler, espresso bazlı dondurmalar, hatta kahveli milkshake'ler sunulur. Sosyal medyada insanlar kendi tariflerini paylaşır, bu özel gün kahve kültürünün bir kutlamasına dönüşür. Bugün basit bir tatlı kutlamasının ötesinde bir anlam taşır. Çünkü kahve modern dünyanın gündelik yaşamında vazgeçilmez bir unsur haline gelmiştir. Dondurma ise mutluluğun ve yaz keyfinin simgesidir. İkisinin birleşimi mutfak kültüründe yenilikçiliğin gücünü temsil eder. altı Eylül Ulusal Kahveli Dondurma Günü, kültürlerin yemek üzerinden nasıl kaynaştığını ve basit tatların bile insanları bir araya getirebildiğini gösteren eğlenceli bir örnektir. Uluslararası Erteleme ile Mücadele Günü, modern dünyanın en yaygın sorunlarından biri olan prokrastinasyona dikkat çekmek için oluşturulmuştur. altı Eylül'de kutlanan bugün, insanlara zamanı verimli kullanmayı, işleri ertelememeyi ve üretkenliği artırmayı hatırlatır. Erteleme alışkanlığı, bireylerin hayatını derinden etkiler. İşleri sürekli sonraya bırakmak, hem iş hem de eğitim hayatında başarısızlık, kaygı ve stres getirir. Psikologlara göre erteleme, çoğu zaman korkular, mükemmeliyetçilik veya motivasyon eksikliğinden kaynaklanır. Uluslararası Erteleme ile Mücadele Günü, bu alışkanlığın farkına varmak ve çözüm yolları üretmek için sembolik bir fırsattır. Bugün de okullarda seminerler düzenlenir, şirketlerde zaman yönetimi üzerine atölyeler yapılır. Sosyal medyada ise motive edici mesajlar paylaşılır. İnsanlar küçük hedefler koyarak sorumluluklarını yerine getirmeye teşvik edilir. Bu kutlama, kimseyi suçlamak amacıyla değil, farkındalık yaratmak amacıyla yapılır.
Zaman yönetimi, modern çağın en kritik becerilerinden biri haline gelmiştir. Erteleme alışkanlığına karşı verilen mücadele sadece bireysel değil toplumsal bir fayda da sağlar. Daha üretken bireyler, daha verimli toplumlar anlamına gelir. altı Eylül Uluslararası Ertelemeyle Mücadele Günü, insanlara disiplin, planlama ve kararlılık kazandırmayı amaçlayan evrensel bir çağrı olarak önemini korur. İşte altı Eylül böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?